Bizim e, bu süreçte e, ligin güçlü takımlarıyla oynadık. İşte Pendik'te başlayan onları yendik. Ligin en iyi top oynayan takımlarından biriydi. E, bu hafta da belki ligde e, kendi sahasındaki bir takım iki pozisyon verdik. E, galibiyete yakın olan taraftık. iki puan kaybettik. E, şunu gösteriyor ki e, bu ligde Samsunspor e, hem içeride hem dışarıda her takımı yansıtmamız gerekiyor. Bu özellikle çok değerli ve önemli. Bunu devam ettirmemiz, kendi sahamızda oynayacağımız maçlar. Şu an baktığınızda e, biraz geriden geldik, hep gibiydik. Şu an gibi giriyoruz. Hiç oynanmadan kazanılmıyor. E, baktığınızda üç maç içeride oynayacağız. Bir maç deplasman var. Kazandığımız takdirde e, önemli bir noktaya geleceğiz. E, olursak onlar e, ve coşkulu her zaman daha da artacak güvenleri. Hedefimiz e, ilk yarı en iyi şekilde tamamlamak.
Önümüzde de yine bir maç var hocam. O maç.
E, Denizler'de hoca e, dört puan aldılar. E, kendi sahamızda oynuyoruz. E, bu saatten sonra zaten e, hep oyuncularımla paylaştığım, kim olursa olsun, rakip kim ne olursa olsun, e, biz kendi taraftarıyla da oyun anlamında hem de skor anlamında iyi netice alma hedefindeyiz. Çalışmalarımız bu yönde gidiyor. E, kazandığımız takdirde zaten e, yürüyüşümüzü hızlandıracağız. Bu bizim ama hiçbir maç e, haftadan hafta başından beri sürekli zaten oyuncularımızla maçın önemi konusunda gerek e, zihinsel gerek taktiksel, fiziksel çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, amacımız üç puan.
Sakatlığı bulunan oyuncular.
Şimdi tabii şimdi Yusuf Abdioğlu aramıza katıldı. Fiziksel biraz eksikliği var. Bu hafta da antrenmanlarda birlikteydik. Onun iyileşme süresi tamamlandı. Çalışıyoruz. Daha takım antrenmanına girmedi. Yusuf Emre'nin bir işte önümüzdeki hafta belki bizimle birlikte olacak. Onun dışında Şener'le Sarp aramıza, yani bizim ağrı vardı. Yaşadığımız sakatlıklar ister istemez takımda e, e, oyuncularımızın geliş gidişlerine e, neden oluyor ama biz her zaman oyun sistemimizin bizi ayakta tutmaya gider bizim için önemli oyuncuyu da e, bu, bu, bu da bize zaten hedefe giderken sistemin başarısıyla birlikte ulaşacağımızı düşünüyorum.
Hocam bazı oyuncuların performansı Hoca gözünde.
Şimdi her oyuncular bizim mukavele oyuncumuz, her oyuncumuzun da e, bizim de beraber e, katkı sağlayan oyuncularım olmak zorunda. E, e, da e, kimden en iyi verim alabiliyorsak o yönde çalışıyoruz ki lig uzun maraton, e, dört maç dedim ama beş maç var. Herkesin hazır olması. E, kadro e, mühendisliğinde zaten baktığınız evet var ama diğer kadro halinde, yani rekabet oluşturuyoruz. E, onlar e, belki bu maçta böyle göründü ama sonuçta biraz önce siz de bahsettiniz. yedi maçtır var derdindeyiz. Bizim oyuncularımız.
Başka var mı arkadaşlar?
Hocam bir de ben Denizlispor'un altta oluşu bize herhangi bir sorun yaratır mı?